Türkiye'nin en çok katılım gösterilen Tekim Akademi Sistem Mühendisliği eğitimi artık elektronik ortamda. Kurum ve kuruluşlarımız bu eğitim paketini iç kullanıcılarına erişim sayısı ve süresi sınırı olmaksızın sunabilecekler. Bu ortam, kendin öğren, birlikte uygula yaklaşımıyla kişinin kendine uygun zamanlarda ve kendi öğrenme hızında ilerlemesini sağlayacak resim, video gibi görselleştirilmiş bilgileri ve sesli anlatımları içermektedir. Eğitim paketi, mesleki kariyerinin hangi aşamasında olursa olsun, sistem mühendisliği alanında kendini geliştirmek isteyen herkese yanıt verecek içeriği barındırmaktadır. İçerik, aynı ilkeyle güncel tutulmaya ve geliştirilmeye devam etmektedir. Eğitim paketi, Scorm iki bin dört formatında sıkıştırılmış zip ve doğrudan intranet ortamına aktarılabilir H T M L beş yapılarındadır. Akıllı telefonlar, tabletler gibi her tür mobil cihazdan ve farklı tarayıcılardan erişilebilecek şekilde oluşturulmuştur. Paketin kullanıcı arayüzünde, yararlanıcıların eğitim içeriği üzerinde kendi istedikleri hızda ve sırada dolaşmalarına olanak sağlayacak kontrol düğmeleri yer almaktadır. Tekim Akademi Sistem Mühendisliği Eğitim Paketi içeriği, kendi kendine öğrenmeyi kolaylaştıracak formatta düzenlenmiştir. Ekranda gösterilen içerik, sekiz yüze yakın yansıda görselleştirilmiş bilgileri ve sesli anlatımları kapsamaktadır. Tekim Akademi Sistem Mühendisliği Eğitim Paketi'nde konu sunumları, temel kavramlar, teknik süreçler, teknik yönetim süreçleri, mühendislik özel uzmanlık alanları gibi ana bölümlere ayrılmış biçimde ele alınmaktadır. Yararlanıcılar kontrol düğmelerini kullanarak konu sunumları arasında istedikleri hızda ve sırada dolaşabilirler. Ayrıca eğitim paketinin içindekiler sayfasında ilgili bölüme ilişkin bağlantıya tıklanarak hızlı geçiş yapılabilir. Konu sunumlarında anlatılan konuya ilişkin uygulama örneklerine hızlı geçiş yapabilmek için, ekranın sağ üst köşesindeki uygulama örneği ikonuna tıklanabilir. Uygulama örneğinin incelenmesi sonrasında yine, anlatımda kalınan noktaya geri dönüş yapılması da mümkündür. Ayrıca eğitim paketinin içindekiler sayfasında uygulama örneği bağlantısına tıklanarak, başında tüm çözümlü örneklerin listesinin yer aldığı uygulama örneği bölümüne de hızlıca geçiş yapılabilir. Ekranı çevreleyen kanvasın sol üst köşesindeki ekler düğmesine tıklanarak indirilebilecek çalışma şablonu P D F dosyasında yer alan çalışmalar, yansıların sağ üst köşesindeki kendin yap ikonlarına tıklanarak geçilecek bölümde listelenmektedir. Yararlanıcılar bu şablonları kullanarak, anlatımdan ve uygulama örneklerinden öğrendikleri bilgileri kendi projelerinde uygulayabilirler.
Çözümlü uygulama örneğini oluştururken kullanılan yöntemler konusunda açıklamalara ve örneklere hızlı geçiş yapabilmek için, uygulama örnekleri sayfalarında, ekranın sağ üst köşesindeki araç kutusu ikonuna tıklanabilir. Ayrıca eğitim paketinin içindekiler sayfasında araç kutusu bağlantısına tıklanarak, başında, araç listesinin yer aldığı araç kutusu bölümüne hızlı geçiş yapılabilir. Konu sunumları sırasında adreslenen çeşitli kaynaklara ilişkin dış bağlantı adreslerinin olduğu bölüme hızlı geçiş yapabilmek için, ekranın sağ üst köşesindeki kaynaklar ikonuna tıklanabilir. Ayrıca eğitim paketinin içindekiler sayfasında, kaynaklar bağlantısına tıklanarak sistem mühendisliğinde kullanılan standartlar, rehberler, web siteleri gibi dış kaynakların adreslerinin listelendiği kaynaklar bölümüne hızlı geçiş yapılabilir. Eğitimde her bölümün sonunda ve tüm eğitimin sonunda özdeğerlendirme yapmak isteyecek yararlanıcılar için oluşturulmuş testleri içeren Kendini Ölç bölümleri yer almaktadır. Ara ve son sınavlar pekiştirme amaçlı olduğundan istenen sayıda tekrarlanabilir. Ayrıca eğitim paketinin içindekiler sayfasında kendini ölç bağlantısına tıklanarak, başında tüm sınavların listesinin yer aldığı kendini ölç bölümüne hızlı geçiş yapılabilir. Kendin yap bölümlerindekinden daha ileri ve özelleşmiş uygulama yapma ihtiyacı olması durumunda, birlikte uygula yaklaşımı uyarınca eğitmen ile çevrim içi örnek uygulama yapılabilir. En çok on kişilik grupların, bir tam gün süren canlı oturumda eğitmen ile telekonferans ortamında yüz yüze gerçekleştirebilecekleri bu atölyelerde kullanılacak örnekler, aşağıdaki hazır atölyeler listesinden seçilebileceği gibi, kuruluşun ya da katılımcı grubun ihtiyaçlarına özel olarak da belirlenebilir. Çevrim içi uygulama öncesinde katılımcıların sistem mühendisliği eğitimini tamamladıkları varsayılmaktadır. Bu nedenle oturumlarda konu anlatımı yapılmamaktadır. Atölyeler Microsoft Teams ortamı üzerinde, uzaktan çevrimiçi olarak gerçekleştirilmektedir. Atölye grupları, katılım davetleri ve oturumlar Tekim Akademi tarafından yönetilmektedir. Katılımcılar eğitmen ile birlikte bir ekip halinde, örnek bir sistem için, sistem mühendisliği eğitimi kapsamındaki kavram ve yöntemlerle sınırlı sistem mühendisliği çalışmaları gerçekleştirmektedirler. Her katılımcı oturuma, uzaktan, sesli ve görüntülü olarak bağlanarak etkileşimde bulunabilmektedir. Atölyelerde kullanılacak uygulama kitapçığı, önceden, sayısal ortamda kullanıcılarla paylaşılmaktadır. Böylece çalışma süresince elde edilen çıktıların daha sonra gözden geçirilmesi ve değerlendirilmesi sağlanmaktadır. Çevrim içi örnek uygulama oturumu planlaması için Tekim Akademi ile iletişime geçebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.